Merhaba, ben Ferhat Yıldırım. Ece Naz İlseven, Şeyma Yeğinoğlu ve Enes Atak ile ekip halinde hazırlamış olduğumuz Dijital Fobiler başlıklı sunumumuzun son bölümleri ile karşınızdayım. Benim konu başlıklarım dijital korku ve fobilerin sosyal ve aile yaşamına etkisi ile dijital fobilerden korunma yöntemleri olacak. Teknolojinin getirmiş olduğu dijitalleşme, sosyalleşme alışkanlıklarımızı da tamamen değiştirmiştir. Geleneksel alışkın olduğumuz oyunların yerini dijital dünyada bulunan oyunlar almıştır. Mesela saklambaç, uzun eşek, ortada sıçan, seksek, yakar top gibi geleneksel oyunlarımızın yerini G T A'lar ve Mavi Balina gibi şiddet ve intihara özendirici oyunlar almıştır. Ebeveynler nasıl olduğunu anlayamadan çocukları dijital oyun endüstrisinin bağımlıları oldular. Dijital oyunlar çocuklarımızı ve gençlerimizi psikolojik ve fizyolojik bağımlılık sahibi yaptılar. Bazı oyunlar çocuklarda geliştirici etkiler ortaya çıkarırken bir kısım oyunlar ise sosyal yaşamda problemler yaşanmasına neden olmaktadır. Dijital dünyada korku ve fobilerin sosyal yaşama etkisinin yanında şiddete meyil, dikkat verememe, saldırganlık, sinir, yalnızlık ve depresyon gibi sorunları ortaya çıkardığı bilinmektedir. Dijital korku ve fobiler sosyal ve aile yaşamına olumsuz etkilerde bulunmaktadır. Çocuklar çok küçük yaşlarında cep telefonlarıyla, tabletler ve diğer elektronik cihazlar ile tanışmakta ve dolayısıyla da bağımlı durumuna gelmektedir. Bağımlı olduktan sonra ise ilerleyen zamanlarda dijital dünya ile sıkı sıkıya bağlı olması sebebiyle fobiler ile tanışmaktadır. Dijital korku ve fobi sahibi olan gençler odasından dışarı çıkamamakta ve aile bireyleriyle iletişim kurmayı ve hatta sosyal hayatın içinde yer almayı arzulamamaktadır. Sosyal fobinin nedeni olarak tanımlayabileceğimiz dijital dünya, çocukların aileleri ve diğer kişilerle göz teması kurmasına bile engel olmaktadır. Dijital korku ve fobiler, herhangi bir soru sorulduğunda yüzü kızaran, konuşmak istemeyen, sinirli ve heyecanlı bireylerin çoğalmasına neden olmaktadır. Bu durum sosyal kaygıya neden olmakta ve toplum içerisinde bulunma isteğini de ortadan kaldırmaktadır. Utangaçlık duygusu ve kaygıların da ana nedeni olarak kabul edilmektedir. Dijital korku ve fobiler bağımlı yaptığı kişiyi hem ailesinden hem sosyal çevresinden uzaklaştırmaktadır. Dijital dünyanın etkisi altına giren bireylerin sosyalleşmek yerine dijital dünyaya bağlanmak için cihazlarla ilgilenmeleri psikolojik sorunları meydana getirmektedir. Dünyadan kopuk yaşamayı kendilerine amaç edinenler de zamanla sosyal ve psikolojik izolasyonlar tespit edilmiştir. Evde ailesinin gel beraber film seyredelim, sohbet edelim, oyun oynayalım tekliflerine hayır cevabı vererek dijital bağımlılığını devam ettirmek adına ailesiyle sosyalleşmeyi kabul etmemektedir. Bu da ciddi bir sorun olarak karşımızda durmaktadır. Günümüzde dijital korku ve fobilere çocuk ve gençlerimizin sahip olduğunu ve dolayısıyla psikolojik etkilerinin de ailesi ve yakın çevresinde yakından hissedildiğini görmekteyiz. Annelerin evde iş yaparken küçük çocukların eline telefon vermesi ve çocuk elinde telefon veya tabletle dijital dünyada gezinti yaparken ebeveynlerin rahat etmeleri çocukları dijital dünyanın bağımlısı haline getirmektedir. Dijital bağımlılığı olan bireylerin ilgi alanlarını artırmak ve onlara yeni sosyal uğraşlar te- temin etmek zorundayız. Ailenin desteği dijital dünyanın bağımlılığından çocukları uzaklaştırmaktadır. Sosyal fobi sahibi olan bireylerin psikolojik olarak sorunlar yaşadığı bilinmekte olup, uzmanlar gerekli görülmesi halinde ilaç tedavisi ve terapi uygulaması yapmaktadır. Aile bireyleri bilgisayar ve telefonla vakit geçiriyorsa, çocuklar da aynı şekilde hareket etme eğiliminde oldukları için bilgisayar ve telefonla vakit geçirmekte ve dolayısıyla da dijital dünyaya yakınlaşmaktadır. Ailelerin çocukların dijital dünyada zaman geçirme sürelerini izleyerek sınırlandırmaları çok önemli bir önlemdir. Ayrıca tatil, gezi, tiyatro, konser gibi sosyal etkinlikler ile destek verilmesi çocukları dijital dünyadan uzaklaştırmaktadır.